Burası Midyat Nusaybin arasında Beyaz Su. Tepelerden, derelerden, kenarlardan çıkıyor ve aşağıya doğru devam ediyor. Ve burası piknik alan dere boyunca. Kilometrelerce belki de. Çok da güzel bir alan. Beyaz Su'nun ye- yemek tariflerini de burada göstereyim size. Evet, pirzola beş yüzden başlıyor. Kuşbaşı dört yüz elli, kebap, Mardin kebabı dört yüz elli, tavuk şiş üç yüz elli vesaire. Demlik çay dört yüz lira. Evet. Suyu da görüyorsunuz maşallah akıyor. Alanı genişletiyorlar. Dere boyunca aşağı yukarısı bura devam ediyor. Değerlendirmişler. Çok güzel, ellerine sağlık. Birçok tesis var. Araç park alanları da var. Otobüsler, turlar yukarıda. Evet. Gördüğünüz gibi yel değirmeni gibi de burada yemek yiyecek yerler var. Sular var. Evet. Evet, Beyaz Su'dayız. Su geliyor. Evet, tesis daha genişletiliyor. Buradan da akıyor, insanlar yemek yiyor, darbuka çalıyor, müzik, eğlence. Evet, güzel bir hizmet olmuş. Evet, çalışmalar devam ediyor gördüğünüz gibi. Evet, oturma alanları, yemek yeme alanları. Evet, gördüğünüz gibi sular böyle doğal olarak çıkıyor pınarlardan. Evet, buradan sonra akıyor, gidiyor, beyaz su oluşturuyor. Evet. Burada nasibini yiyen kediler de var ama kavga etmeye niyetlenen kediler de var. Ayıp ediyorsunuz kediler. Hey! Bak eğlence var, müzik var, keman var, siz kavga ediyorsunuz ya. Yakışıyor mu size ya? Hadi bakalım. Barışla, huzurla, güzellikle yaşayalım. Evet, hepimiz için geçerli tabii bu. Evet arkadaşlar, Beyaz Su hakikaten güzel akıyor. Evet, Mardin'in dağlarında özellikle yerleşim yerlerine yakın yerlerde pek orman, ağaç kalmamış. Aslında Mardin yolu üzerinde yer yer Ağaçlar vardı ama öyle anlaşılıyor ki ne vatandaş odun ihtiyacını karşılamak için dağlarda odunları kesiyor. Ama ne edersek kendimize ediyoruz. Burası Beyaz Su. Yukarıdan şelale denilen kısımdan çıkıyor. Bu dere yatağı boyunca aşağıya doğru akıyor. Ve vadi boyunca da burası piknik alanı, tesis falan yapılmış. Çok güzel. Evet. İsmail Cesur dört yüz seksen yedi YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, bize destek vermenizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Duyarlılığınız için herkese sağlıklı, hayırlı, mutlu günler dileriz.